Hepinize yeni bir videomdan merhaba sevgili takipçilerim. Sevgili arkadaşlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz tekrardan canlar. Bugün sizler nereye geldik? Bakın annemle. Üzüm toplamaya geldik. Üzüm toplayacağız canlar bugün. Bakın. Şöyle sizlerle beraber hem turşu yapacağız hem de şöyle sirke yapacağız şöyle. Eskiden kasa kasa pekmezini, pekmezini yapardık bu üzümlerin.
Çok olur anam. Gene içi doluptur baksana. Kim yapacak pekmezi? Hı. Hiç olmazsa turşusunu gari bol edelim. Değil mi?
O kadar tatlı, o kadar tatlı ki üzüm.
Bu zaten güzel olurdu annem bu.
Bu kendi başına yetişen üzüm artık. Eskilerden annemgil böyle dikmişler böyle dere kenarına arkadaşlar. Kendi başına. Buraya bir üzüm zamanında bir de zeytin zamanı geliyorsun. Şuna bakın.
Yemeğiyle de çok gelemen anam be. Herkes bulamıyor.
Eskiden kasa, şimdi şimdi yapmıyor.
Herkes yiyor.
Şimdi gelen giden yer de.
Yesin.
Eskiden kasa kasa toplar da üzüm pekmezi yapardık.
Şimdi yapamıyorum galiba vazgeçtim.
Şimdi onu bile yapamıyoruz yani durup da.
Uzmanlar yesin derim ben.
Durup da onu bile yapamıyoruz. Şuna bakın.
Hmm.
Pek güzeller.
Bunun turşusunu yapacağız.
Tek küçüklü olsa da çok tatlı.
Hmm.
Böyle çakal üzüm gibi olmuş. Tabii bakımsızlıktan buna biraz baksan, etrafını açsan iri iri olur bunun üzümü de.
Yengen dutta çok diye bak karşında dut var. Bugün geldi dudu görmemiş. Ben koca ağaç diye.
Hangi dutta?
İçinde bak dut var, onda da çok.
Hangi?
Bunun ötüzünü almıştı da ya.
Ha, arka tarafından gördüm demin şurada.
Hmm. Varmış orada.
Hı.
Yengen görmüş de çok diyor.
Baksanıza. Hı.
Alsın yiyecek olan anam ben alamam anam bana işim işte.
Yiyecek olan alsın, pekmez yapacak olan toplasın, pekmezini yapsın.
Toplasın toplasın topla.
Hiç kolay değil çünkü yapması.
Kim toplarsa toplasın yesinler yani.
Ha, kolay değil. Şurada da şey var. Onu da göstereyim size. Beyaz üzüm. Hı. Buralardan böcü börtü bir şey çıkar diye de korkuyorum da. Baksanıza. Şu beyaz üzümler daha güzel. Bunlar birazcık daha olacak sanki anne, değil mi?
Hmm, onda olacak da o da atlamıyor.
He. Bu tatlanmamış daha, bunlar görünüşünden belli. Bunu şey goruk turşusu yapalım bunu.
Olur.
Hı hı. Bakayım bir tanesini. Ekşi mi?
Ayrı koyalım onu.
Hı. Bu ekşi daha. Ekşi anne, bunu goruk turşusu yapalım.
Baksanıza vallahi anne şurası var ya yıkıyor yıkıyor.
Bu tarafı eğilmiş kalmış.
He? Eğilmiş orası yıkıyor var ya. İçi.
Orası zor. Zor alırım ben buraya şey
İçi döşenip durur. Ama alma sorunu var. Alma sorunu olmaz. Şuradan aslında merdiveni koyup da asılıversen olur da.
Kim getir?
Kim edecek ya? Şu tarafı çok güzel anne de.
Ha işte dut da çok ya öyle o.
Hmm.
Yer alabileceğim yani öyle.
Dutta da çok şey, öbür tarafta beyaz üzüm de çok.
Çok çok
Arka tarafına yaslanmış. Şurası yıkılı. Aşağıya kadar üzüm.
güzel
Hiç bakmadığın halde iyi bile vermiş. Her ağaca bakarsan öyle meyve veriyor. Bakmazsan vermiyor arkadaşlar.
Bu mısırge gibi.
O yüzden hiç yoktan iyi bile vermiş yani.
Mısırge gibi olurdu üzümler, güzel olurdu. İşte olsa olur, düşsen nasıl? Nasıl alacağım değil mi?
Merdiven olsa bile asılacaksın. Ağacına asılırsan öyle belki. O da yarısı çöp olur, yarısı olur.
Biz böyle <laughs> Al.
Hı.
Şöyle koyuyor.
Yeter annem gari, yeter.
Yeter.
Bunu bolca bir şeye ıslayalım.
Hı.
Sen bir daha gelinceye kadar turşuru. Şunu süzer. Onu ben alayım.
Şöyle göstereyim.
Dalın ne çekti işte yesin yesin.
Hı. Şimdi bir kova aldık arkadaşlar böyle. Şimdi bunu götüreceğiz, turşu yapacağız evde. Sizlerle beraber.
Hı.
Hadi gidelim.
Gidelim anne.
Evet, kışa hazırlıklar başladı gari yavaş yavaş.
Hı.
Neydi bir laf vardır. Yazın elin oynarsa kışın da tenceren mi kaynar?
Tabii. Şimdi gidersen kışın da yeriz.
Evet.
Hı.
Şimdi ben bu, bu sefer suyu tuttum döktüm de.
Hı.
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 Şimdi gerisi anneme emanet gari.
Şimdi bunu buraya dondurup buraya katacağız. Katacağız, dolduracağız. Azıcık da su koyacağız içine. Ağzını kapatacağız.
Ha, şey tuz muz bir şey atacak mı?
On, on gün
Tuz ya da sirke bir şey atıyor musun?
sonra atarım. Ama sirke de atmam, tuzu da sonra katarım.
Ha.
Şimdi burada kükrer o bir hafta on gün durdu mu kükrer.
Hı hı. Hı.
Onu süzeriz gari, suyunu süzeriz. İlistirden şeyden getiririz. Başka bidonlara koyarız.
Hı. Tamam.
Orada kendi halinde. Sonra bir de acı biber koyarız içine, nasıl olur öyle gari. Onu da koyacağız.
Şimdi şöyle değil mi? Şunu yıkadım zaten bayağı ben bunu.
Hı.
Yine bir daha suya donduralım. Bunu en son arkadaşlar ee, annem haftaya diyor kükrer diyor.
Hı. Hı.
Kükrediğinde kızım diyor üzümünü şeyini iyice sıkacağız değil mi? Bir şey yapacağız. Heh.
Kabalama sıkarız, onun şeysi çıkar zaten.
Kabalama sıkıp diyor suyu diyor ona geçer diyor. Ekşir zaten turşu o zamana diyor anne.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Sirke de olur. Bundan koy oraya iki şişeye koy. O yeni sene aynı şeye sirkesi olur.
Ha. Turşu yapıyoruz annem.
Hı.
Kışa hazırlık.
Üzüm sirkesi.
Bunu kışın zeytin zamanı bunu yaptığımızda anneciğim şey, annemle yapıyor incir turşusu mesela.
Bunu turşu yapacağız.
Geçen sene hora geçtiydi mesela. Tarlaya kuru fasulye pişiririz yemeklerin yanında falan. Şişeye katıyoruz böyle.
O içi.
Bardaklarla çok güzel oluyor içmesi.
Hı. Ondan şimdi de hazır ederim ben.
İncir turşusu olsun. Ağzım sulandı nedense.
Varsa koyarım böyle eder eder koyarız annem. O zaman da yemesi iyi olur.
Evet anneciğim. Sen içtin mi annenle turşusundan?
Yok, ben turşu sevmem ya.
Hı.
Ama bir içseydin.
Çok güzel olur.
Sen şalgam suyu seviyor musun?
Ben hıyar turşusu seviyorum.
Bak.
Şey mi?
Şalgam da gibi.
Ha.
Aynı bu şalgam suyu gibi olur.
Onu kornişon alıp da onu da yapabiliriz aslında da. O kornişonumuz yok. Şimdi elimizdekileri böyle değerlendiriyoruz annem de. Ondan da yaparız.
Ama sandalyeye otursana ya, engel yakında olmuş.
Hı.
Çömeşme bacakların ağrır. Şuraya sandalye koy.
Ben sana atayım, sen de ondan iç. Öbürkünün içinden de. Ben de sandalye alayım bari.
Sandalyeye oturamıyor.
Annemin gönlü razı olmaz.
Tabii canım.
Geçen gün oğlum şey yaptıydım ya, <laughs> yemek pişirdiydim şurada odun ateşinde.
Ha.
Evet.
Arkadaşımın biri kıyamamış bana. Hani oturduğun yerden çömeştiğin yerden yapmazsan altıya keşke bir oturacak sandalye mandalye alsaydın. Senin yerine benim bacaklarım ağrıdı burada diye yorum yazmış.
E, tabii öyle etme.
<laughs>
Bak otur sandalye var sen diye.
Şimdi o gibi. Neyse ben de oturayım da öyle de.
Ömer'le baksana nasıl olmuş. Güzel güzel toplamışlar ama.
Hmm. Bak bazıları şey e, üzüm kurular. Kurumuş bazı yerler.
Hmm. Bu kurusana bir şey olmaz.
Oğlum kendi halinde olan doğal üzüm bu. Hiç ne, ne zaman bakıyoruz biliyor musun?
Bak.
Bir üzüm zamanı başında üzüm varsa gidiyoruz topluyoruz.
Nerede?
<laughs> Bu aşağıda.
Hiç gidip bakamıyor.
Ha.
Öz kısımda var ya ta aşağıda. Deden orada.
E, biliyorum herhalde.
Heh. Bir bunu olduğunda gideriz üzüme bakmaya. Bir de zeytin zamanı zeytin var mı diye başına bakmıyorum. Artı hiçbir şey yapmıyoruz o tarafa.
Eski çok giderdi.
Orayı kendi haline bıraktık.
Baksana. Ben incir kuruturum ben çocuğumu. Geldik yer annen yapıldı. Dolaba koyacaksın yavrum. Dolaptan alıp yiyeceksin.
Taze incir toplayacağım şimdi ben onu. Ömer'i çıkarttıracağım incirin başına.
Vay yavrum.
<laughs>
Vardır başında da var anam ben de.
Oğlum şuraya çık bakayım, şunu al şunu al, şimdi aldıracağım az sonra ben sana. <laughs>
He.
Öyle.
Abi oğlancım düşer müşer diye kıyamam. Ben, ben kendim çıkar toplar yerim ne olursa çıkaracağım.
Yok be, çıkarım ben.
Güzel oldu çıkmaya da.
Tarzan gibi çıkar, ondan hiç şüphem yok zaten. <laughs> Anası gibi Tarzan gibi ağaçlarda gezmeyi pek sever.
Öyle gari yavrum ne edelim. Buralardan alabildiğiniz yerlere alın. Bak öylece on kişiye yarın, işte yarın alırsınız alır gidersiniz.
Hmm.
Orada yenir ama orada her şey yeniyor. Antalya'ya varsan kuru kuru ye. Yemeğe bir şey dedik oğlum. Ha yemek bir şey dedik. Ha. Dışarıda bir şey değil mi?
Öbür şey bamya yemeği pişirdiydik. Bamya yemeği pişirdiydik biz de.
Ha tamam.
O da ne güzel olmuşmuş kız. Gerisini aradık biz onun, bir daha pişirelim dedik öyle.
Öyle mi?
Ha, çok tatlı olmuş o.
Hmm.
Sade olmuş da. Sade de iyi olur annem.
Canım sade biriktirmiyoruz ki hiç bamyaları Ömer. Biz bahçede yiyoruz bamya. <laughs>
Öyle oluyor işte.
Aa, bahçede bah bahçeye vardık.
Ama iyiymiş iyi.
Aa, şu bamya olmuş. Zaten bir gün gün aşırı bamya tutar ya. Bir gün tutar bir gün tutmaz.
Yele iyiymiş anne o.
Gün aşırı tuttuğunda <clears throat> bahçeye varıyoruz, bir bakıyoruz bamya olmuş, koparıp yiyoruz. Koparıp annem diyor biz, bizdeki sıvılara iyiymiş derken <laughs> bamyayı bitiriyoruz.
Sıvılara iyiymiş gene de öyle.
Yemeğe kalmıyor fırsat.
Öyle anne.
Hı.
Onları oraya serptir ağacın dibine bir şeyi.
Şimdi bak bunları da hiç ziyan etmiyor.
Portakalın dibine dök onu.
Bunları da ağaçların dibine.
Yavaş in anne.
Yoksa bu ağaçlar olur mu?
Öyle.
Olmaz. Bunları da doğru ağaçların dibine bu tarafa.
Bunu hiç suyu ziyan etmem, böyle dökerim ağaçlarımızın dibine anne. Dök, uzak gitme gari. Dök onlara. Tavran.
Gördün mü? Köy yerinde bir şekilde ziyan olmuyor sularla. Hemen ağaçların dibine.
Öyle.
Hüseyin, sen ne yapıyorsun burada? Annem bu ay on on beş gün oldu alışalı. Bak, gel.
Gitmiyor gari buradan.
Bak kendini sevdiresi var ama korkuyor. Bak, bak. Aslında sevdirmek istiyor kendini. Bak. <laughs> Hayır, korkuyor annem.
Dalga geçiyor ya.
Alışık değil ya sevilmeye. Bak. Bak, bak. Bak. Anne. Bak. Bak benim kızım, bak. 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 İşte korkuyor anneciğim. Bu bir hafta on gün oldu. Şimdi karnı acıktı mıydı geliyordu. Şimdi buralardan hiç gitmiyor galiba.
Gel gari beri tut anne. Gel getireyim.
Ağzına kadar doldursan anne.
Biraz doldurun. Çok doldurmam da biraz yarım şeker öyle. Sonra doldurur.
Getir gel anne.
Sonra doldurur. Şey oldu değil.
Bak şöyle göster içine.
Hı. Bu böyle durur.
Hı.
beş on gün öyle durur. Ondan sonra ekşir zaten o.
on gün turşuduğu zaman.
Hı, ondan geri suyunu süzeriz. İçinden şeylerini, üzümlerini de tavuklar atar.
Hı.
Orada kükrüyor.
Bir bakalım canlar. Bir yani on on beş gün sonra tekrardan turşumuz olduğunda süzeceğimiz zaman size tekrardan şöyle hem bir bakarız nasıl olmuş turşumuz diye.
Hı.
Tuzunu muzunu hiçbir şey atmıyor annem. Sadece böyle suyunu katacak, ağzını kapatacak, koyacak.
Hı, kükreyecek.
Bir on güne falan kükreyecek, turşuyacak biraz. Ondan sonra içinin suyu, üzümünü süzeceğiz, kaldıracağız artık. Turşu olmaya bırakacağız.
Hı. Hı. Kapatacağız ağzını koyacağız. Bu da erikten ettiydik anamız.
Kışın gerçekten horaya geçiyor bize zeytin bahçesinde arkadaşlar. Şişe şişe katıyoruz. Gün içerisinde yemeklerin yanında falan bahçede içiyoruz yani. Seviyoruz da. Evde de öyle, bahçede de öyle. Anacığımın çiçeklerinle kapanışımı yapayım canlar.
Hmm, onları da illa bir tabağına sulayacağım ben.
Bakın. <laughs>
Şu ne, baksana şu mor açanım.
Aa, onun çiçeği farklıymış.
Aynı onlardan da mor açıyor bak ne güzel.
Ee, sardunya bunların hepsi.
Ha, bunu derzen gönderzen hediye getirmiş bana.
Hangisini?
Bak şeye kırmışlar görüyor musun?
Mor olanı mı?
Şu kedilerin işidir.
Mor olanı mı? Hangisi?
Şu şu mor olan.
Mor olanı mı?
Ha, baksana mor mor açıyor.
He, bak sen. Bak sen teyzem senin çiçek sevdiğini biliyor demek ki, bak çiçek getirmiş anneme.
Ha, bunun ya senin uçu diktim diye kendimki bu kadar yönelmedi diye. Demek ki ben iyi olmayacak. İyi olma mı dedim ben. Bu diye seni yöneldi diye.
<laughs> Ha.
Biri bana biri kendine diye dikmiş.
Ha.
Ufacığı da ameliyat olmaya gittiğinde maşallah bak iyi verdi.
Ha, bu teyzem. Ha.
Mor mor açıyor. O da açacak galiba.
Yok güzel güzel, hem çoğalmış bak, iki üç dal olmuş dibinde.
Hı. Hı. Çoğalmış galiba. Sonra bir budak daha al göm bir yere değil mi?
Çoğalmış. Hı, aynen.
Çok ne diyeyim? Baksana şunu kırmışlar şimdi işte. Kediler de.
Kediler kırmış dibinde oyun oynarken kediler kırmış annem çiçekten.
Kedilerin işi herhalde.
Etmişlerdir.
Baksana biter mi ki? Öyle gömüyor.
Belki dibine gömüyor bakan, belki biter. Maşallah annemin elinden ne dikerse bitiyor.
Hı, öyle biter.
Elinden kaynaklanıyor herhalde maşallah maşallah.
Biter.
Canlar bu videom böyle olsun. İnşallah bir dahaki videolarda görüşürüz. Bayağı uzunca bir video oldu.
Uzun mu oldu?
Evet canım, bahçeden topladık geldik, evde kurduk yaptık derken biraz uzunca oldu.
Öyle. Beyaz şeyde az sonra giderim.
Onu da sonra yapalım. Ee, inşallah beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlarım. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de incir alayım şuradan.